Karesi toplantı salonunda dün düzenlenen panelde Osmanlı hukuk sisteminde kadınlar, köleler ve gayrimüslimler konusu ele alındı. Panele Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi, Muharrem Hasbi Anadolu Lisesi ve Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmen, öğrenci ve idarecileri katıldı.
Hür ve hür olmayan kadın diye ikiye ayırmak lazım.
Öğrencilerin ilgiyle takip ettikleri panele Profesör Doktor Bülent Özdemir başkanlık ederken Doçent Doktor Zübeyde Güneş Yağcı, Yardımcı Doçent Doktor Abdülmecit Mutaf ve Doktor Serdar Genç de konuşmacı olarak katıldı.
Nereden başlayalım dedim. Tabii Abdülmecit Hocam ladies first dedi. Dolayısıyla kadınlardan başlamamız gerekiyor. Osmanlı'da kadınlar. Çok geniş bir konu. Yani üzerine belki günlerce, belki başlı başına çok büyük sempozyumlar yapılabilecek bir konu. Ama Abdülmecit Hocama bu konuda güveniyorum ben. Eminim çok kısa bir şekilde özetleyecektir.
Tarih deyince tabii ki savaş, entrika, öldürme, yaralama, esir düşme, genelde bu tür konular işlenir. Belki bizim bugün bahsedeceğimiz gibi bir konuyu pek temas edilmez. Genelde tarih anlayışı budur. Onun için ben şimdi sorsam mesela Osmanlı tarihinde kadın olarak ne biliyorsunuz diye şöyle bir sorsam, biraz kalabalık, en iyisi ben şey yapayım. Kadın isimleri sayın desem herhalde Osmanlı tarihinde duyduğunuz kadın ismi onu ya bulur ya bulmaz. En başta tabii ki Hürrem geleceğini onu biliyorum. Yani sayın desem ilk önce herhalde Hürrem, Nurbanu, Kösem Sultan gibi, ben de çok fazla sayamadım. Gördüğünüz gibi. Ama tabii durum gerçekte bu değil.